Teknolibertaryenizm yirminci yüzyılın sonlarına doğru dijital teknolojilerin hızla gelişmesiyle şekillenmeye başlamıştır. Teknolibertaryenizmin fikir babalarından bazıları Timothy J. May, John Perry Barlow ve Eric S. Raymond'tur. Bu akım özellikle internetin gelişimiyle güç kazanmış, teknoloji ve serbest piyasa ekonomisinin birleşimi olarak devlet müdahalesini de en aza indirilmesini savunmaktadır. Trump'ın başkanlık yemin törenindeki Silikon Vadisi'nin önde gelen isimlerinin bir araya gelmesi bu ideolojinin şekillenip şekillenmediği sorusunu düşündürüyor. Elon Musk, Jeff Bezos, Tim Cook gibi teknoloji liderlerinin hükümetle işbirliği yaparak önemli görevler üstlenmesi, teknolibertaryen sınıfın devletle olan ilişkisini ve gücünü daha da artırdığını gösteriyor. Silikon Vadisi'nin teknolojiye dayalı bürokrasi karşıtı yaklaşımı, Apple'ın ünlü bin dokuz yüz seksen dört reklamında ortaya çıkan özgürlük mesajını hatırlatıyor. Bu reklamda teknolojinin gücünden yararlanarak baskıcı bir düzene karşı özgürlük arayışı vurgulanıyordu. Bugün ise bu düşünceler daha somut hale gelerek teknoloji patronlarının çıkarları doğrultusunda şekillenmeye başlamış gibi görünüyor. Sonuç olarak teknolibertaryenizm, devlet müdahalesinin sınırlanması ve teknolojiye dayalı serbest piyasanın hüküm sürmesiyle doğan bir ideoloji olarak günümüzde daha fazla kabul görmekte ve etkisini artırmaktadır. Bu gelişmeler yeni bir dünya düzeninin için işaret taşıyor olabilir. Süreci hep birlikte izleyip göreceğiz. Videomu beğendiyseniz beğenmeyi ve abone olmayı ihmal etmeyin. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.